Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir arkadaşlar sizlerle Army Control Simulator oynuyorum. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi hesabı göstereyim. Dur bir dakika. Mavi Oyun 05 yan diye bir hesap açtım arkadaşlar. Çünkü ben Mavi Oyun hesabımda arkadaşlar bunda ilerledim. Arkadaşlar sıfırdan başlamamız lazım oldu şimdi arkadaşlar. Yeni hesap açtım. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar gidip para kasacağım. Yani bugün birazcık yeni bir şeyler almaya çalışacağım. Hemen aşağıdan bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şu domuzları öldürelim. İnternet mi kötü? Hayır. Domuzları öldürelim arkadaşlar. Domuzları öldürüp para kasalım. Kendimize bir kılıç alalım. Hemen bu arada aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Artık genellikle böyle Roblox'ta böyle değişik değişik videolar atacağım. Adopt Me de arada sırada gelir abi. Çok çok gelmeyecek ama arada sırada gelir Adopt Me de. Adopt Me de arada sırada gelir arkadaşlar. Haftada bir, haftada iki. Ama artık Adopt Me'de para kasmak çok zorlaştı. Bilmiyorum, belki Adopt Me'de böyle bir şeyler alma videoları yapabilirim abi. Bende olmayan şeylerden alabiliriz Adopt Me'de. Ben de olmadan şeylerden alıp abi böyle güzel güzel oynayabiliriz oyunu. Hemen gelmişken çantamızı da boşaltalım. Bakalım dolmuş mu bilmiyorum. Yok. Dolmuş. Yani bir daha armor alalım. Şuradan şöyle bir şey slime'ları da öldürelim. Yeni bir asker alalım. Armor ne kadar arada hatırlamıyorum. Bakayım abi armor ne kadar. Merak ediyorum çünkü. Ben bayağıdır oynamıyorum bunu. 1000. Abi ne anlıyor? Arkadaşlar Robux yatırmaya çalıştım ama yatırılmadı. Anlamadım neden olduğunu. Belki ışınlanmayı alabiliriz abi. Dükkanım paralar. Var ya aslında bir 5 Robux yatırıp şunlardan alabilirim. Neyse. Şu domuzları öldürmeye devam edeyim. Hadi ben bu oyun burada böyle olsun. Yeni bir kılıç çektik şeyimizi. Şunu da öldürelim. Yeni bir kılıç aldım. Çok uzun da olmasını istemiyorum yani. Hızlı bitmesini istemiyorum bölümlerin. Bir dahaki oyunda armor alırız. Güzel güzel ilerleriz. Bir dahaki oyun yeni bir asker, ondan sonraki bölüm yeni bir çanta, öyle öyle gideriz arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bye.